Makro fotoğrafını görmüş olduğunuz bu şey, böyle pek güzel görünmese de, uzaklaşınca bakın ne kadar güzel bir çiçekmiş meğerse. Bu çiçek dünyanın en kısa ömre sahip çiçeklerinden birisi olan ejder meyvesi çiçeği. Çünkü bu çiçek, tomurcuğunun büyüyüp de açma vakti gelince, akşam vakti güneş battıktan sonra açıyor ve maalesef aynı gece sabah olunca ve güneş doğunca soluyor, içine kapanıyor ve bir daha da açmıyor. Bu fotoğrafta akşam vakti saat dokuz otuz civarı çekilmiş bir yakın plan fotoğrafı. Şu polenlerin güzelliğine bakın. Uzaklaşalım ve tümünü tüm güzelliğiyle görelim. Bakın ne kadar da güzel görünüyor. Şimdi bu kocaman çiçeğin içine girelim ve yakından detaylıca tüm yönlerinden çiçeğe bakalım.